Şimdi bir müjdeyle devam etmek istiyorum. Yapısal düzenlemeye gideceğimiz, tadilatlarıyla niteliğini arttıracağımız, meslek uzmanlarıyla hijyenini arttırdığımız sosyal tesislerimizde Tuzlalılara ama sadece Tuzlalılara özel %25'lik bir indirim vaat ediyoruz ve bugün Allah'ın izniyle meclisten geçireceğiz. Tüm Tuzlalı komşularımıza hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Biraz Tuzla Kart'ı izah etmek istiyorum size. Tuzla Kart'ın kullanıcı sayısı 390 bin. Aslında Tuzla Kartı olması gereken insanlar Tuzla'da yaşayan insanlar. Bunların sayısı kaç? Yaklaşık 210 bin. Biz buna siyaseten verilmiş kartlar diyoruz. Dolayısıyla aldığımız bir kararla Tuzla'da oturmayan hiç kimsenin Tuzla Kartı olmayacak. Tuzla'da yaşamanın ayrıcalığını sadece Tuzla'da yaşayanların edineceği şekilde kullandırmış olacağız. Sosyal tesislerin kent yönetimiyle bir alakası kalmamış Tuzla'da. Eski yönetim asıl işlerini bırakmış, lokantacılık yapmış. Kapalı pazar yeri yapmamışız, restorancılık yapmışız. Çocuklara parkı eksik yapmışız, restorancılık yapmışız. Kreş yapmamışız, restorancılık yapmışız. Yol, kaldırım, asfaltta inanılmaz eksiklikler var ama restorancılık yapmışız. Doğru düzgün sosyal merkezler açmamışız. Mesela 5 sene önce temeli atılmış hala devam eden en az 3 tane inşaatımız var belediye olarak ama restorancılık yapmışız. Tuzla dışında en az 100 binden fazla insana Tuzla Kart dağıtmışız. Neden 100 binden fazla kişiye fazladan Tuzla Kart dağıtılmış? Neden komşu ilçelerin vatandaşları Tuzla'nın sosyal tesislerini kullanıyor? Ay Yıldız sosyal tesislerine her gelen iki kişiden birisi Tuzla dışından geliyor. Çevre illerden, çevre ilçelerden gelen sayısı Tuzlalıların kendi sosyal tesisini kullanması oranının önüne geçmiş. Bu Tuzla'nın hizmet etme kalitesini azaltıyor. Tuzla'nın hizmet etme modelini zora sokuyor. Bu olacak iş değil. Bunu kabul edemeyiz. Kişi başı ortalama 100 ila 150 TL arasında Tuzla dışında oturan kişilere Tuzla Belediyesi'ne ek bir maliyeti var. Aylık ne kadar? Aylık 35 milyon. İşletmelerin zarar etmesinin önüne geçmek zorundayız. Aylık 35 milyon sosyal tesise sübvansiyon çok fazla. Ve bunun bize yarattığı mali yük bizim daha fazla yatırım yapmamıza engel oluyorsa biz bu adımı atarız arkadaşlar. Atmak zorundayız. Bu cesareti de göstermek zorundayız. İşletmelerden kazandığımız parayı da Tuzla'nın ve Tuzlalı komşularımızın ihtiyaçları için kullanacağız. Biz siyasi hovardalığa izin vermiyoruz. Biz ne yapacağız? Tuzlalı'nın avantajını yine Tuzlalılara vereceğiz. Tuzla dışından gelen de başımız gözümüz üstüne ama bize ek maliyet yaratmadan gelecek.